Bugün atölyede odunlar bitti. Babamın elektrikli arabasıyla odun almaya gittim. Ama arabanın şarjı bitti. Güneşten şarj eden şarj istasyonuna elektrikli arabayı şarja taktım. Araba burada şarj olurken ben de odunları römorka yüklemeye başladım. Çuvallara doldurduğum odunları teker teker römorka yükledim. Toplam altı çuval odun aldı. Bize bir hafta yeter diye düşünüyorum. Elektrikli araba şarj olduktan sonra kancayı elektrikli arabaya takarak atölyeye götüreceğim. O yüzden araba şarj oluncaya kadar beklemem gerekiyor. Ben araba şarj olsun diye beklerken birden Sercan çıktı geldi. Ne yapıyorsun dedim. Ben de atölyeye odun götürüyorum dedi. Ama böyle sadece odun götürmem, seninle yarışacağız dedi. Tamam dedim, elektrikliyi alıp geleyim. Olmaz dedi, benim arabamda elektrikli var mı? Sen onunla yarışacaksın, ben de bununla yarışacağım. Ama benim arabada altı tane çuval var, seninkinde sadece bir tane var dedim. Ben adaletli bir yarış olacak demedim, sadece yarışalım dedim dedi. Eğer cesaretin varsa benimle yarış. Biraz düşündüm. Tamam dedim Sercan, hadi yarışalım. Buradan kısa yoldan yarışacağız. İstersen ben uzun yoldan yarışayım dedi. Hayır dedim, ikimiz de kısa yoldan yarışacağız. İyi dedi, sen bilirsin, ben sana teklifimi sundum. Yarışa başladık. Bir anda Sercan fırladı gitti. Ama bilmediği bir şey vardı. Ben acil durumlar için römorka bir sistem yapmıştım. Römorkun çantasından joystick'i aldım ve odunların tepesine oturdum. Gaza bastığım gibi römork da gitmeye başladı. Römorkun önünde herhangi bir araba yok. Ama kendi kendine gidiyor. Mahalledeki herkes şaşırmış. Camlardan bana laf atıyorlar, bu ne biçim araba diye. Bizimki de böyle araba. Römorkun üzerinde yolculuk etmek gerçekten çok keyifli. Bozuk yollardan bile çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Ama az kalsın çöp tenekesine çarpıyordum. Çöp tenekesini de geçtikten sonra yol çok daha rahat oldu. Sanki Atari oyunu oynar gibi. Yol uzundu ama hiç sıkılmadım. Sercan'dan önce atölyeye varmam lazım. Son sürat fırladım gittim. Sercan'dan önce atölyeye vardım. Hatta bekleye bekleye sıkıldım. Uzun bir süre bekledikten sonra Sercan da göründü. Elektrikli römorku sakladığım için kendisi önce geldi sanıyor. Tam da asfalt ağladı be derken bizi gördü. Oo Sercan, nihayet gelebildin dedim. Biz çayımızı demledik, tavlamızı yaptık. Sen nerede kaldın? Çek oğlum dedim diğer kurbanların yanına Sercan'ın arabasını. Arabasını diğer kurbanların yanına çektim. Sercan'a da bir bardak çay ikram ettik. Ben soğuk su istiyorum dedi ama havada soğuk. Sen dedim çay iç, için ısınsın. Siz ne ara geldiniz ben anlamadım diyor. Yolda ara ara bize bakmış. Arkada da hiç kimse yok. Çaylarımızı yudumlarken arabanın hakkını ver hakkını dedim. Bir dahaki sefere görüşeceğiz dedi. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Daha bu burada bitmez.
Bitmez, göreceğiz bakalım, daha bitmez.
Daha bu burada bitmez. Ben ona yedeceğimi biliyorum. Şek.